Ekrem İmamoğlu şimdi iyice köşeye sıkıştı. Yolsuzluk tutuklusu İmamoğlu için istihbarat devreye girdi. Ana kayıt cihazı silindi ancak ihanetin izi sürülüyor. Ekrem İmamoğlu'nun Beşiktaş Barbaros Bulvarı'ndaki Polat Rönesans Otel'de gerçekleştirdiği 28 yüz yüze görüşme ve 300 gizli temasa ilişkin yeni gelişmeler ortaya çıktı. Son TV'nin güvenlik kaynaklarından edindiği bilgilere göre bu sır görüşmelere firari Azat Barış da dahil oldu. Görüşmelerin detayları artık sadece siyasi ittifak konusu değil, devletin istihbarat birimleri tarafından yürütülen kapsamlı bir soruşturmanın merkezinde. Kamera kayıtları Ankara'ya götürüldü. Ana cihaz silinmiş. İstihbarat kaynaklarına göre otelin ana kayıt cihazı silinmiş halde bulundu. Ancak kayıt cihazına önceden yapılan yedekleme ve sistemin alt katmanlarına gömülü veriler istihbaratın siber birimleri tarafından kurtarılıyor. Bu işlem için cihaz Ankara'ya götürüldü. İncelemeler özel siber laboratuvarda sürüyor. Güvenlik uzmanları kayıtların tamamen yok edilmediğini, çok katmanlı siber analiz yoluyla görüntülerin büyük bölümüne önümüzdeki 2 ay içinde ulaşılabileceğini belirtiyor. Sır ziyaretçinin kimliği, servis kapısından gizli giriş ve PKK bağlantılı gizli diplomasi ortaya çıkmak üzere. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Başkanlığı, Ekrem İmamoğlu'nun Polat Rönesans Otel'de yaptığı 28 gizli görüşmenin kayıtlarını kurtarmaya başladı. Silinen cihaz Ankara'ya götürüldü. 28 görüşme yapan sır ziyaretçinin kimliği servis kapısından otel içine gizlice sokulduğu görüntülerle ifşa edilecek. İmamoğlu PKK diplomasisinin Türkiye koordinatörü Azat Barış'a ait videolarında ortaya çıkması an meselesi. Ekrem İmamoğlu'nun Beşiktaş Barbaros Bulvarı'ndaki Polat Rönesans Otel'de gerçekleştirdiği 28 gizli görüşmenin merkezinde artık sadece sır bir ziyaretçi değil, çok daha büyük terör organizasyonu var. Devletin istihbarat kurumları tarafından ele geçirilen otel görüntü kayıtları silinmiş halde ele geçirilen cihazla birlikte Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Başkanlığı'na teslim edildi. Cihaz Ankara'da özel siber laboratuvarda analiz altına alındı. Uzman ekipler çok katmanlı veri kurtarma yazılımlarıyla otelin ana serverındaki tüm kayıtları geri getiriyor. İlk kurtarılan bölümlerde sır ziyaretçinin Polat Otel'in servis girişinden gizlice içeri alındığı, güvenlik kameralarının bu girişleri gördüğü belirlendi. İstihbarat kaynakları görüntülerde yer alan kişinin kimliğinin yüz tarama programlarıyla net şekilde ortaya çıkacağını, videolu görüntülerle destekli tespitlerin çok yakında güvenlik makamlarına sunulacağını belirtiyor.
İmamoğlu'nun sır görüşmelerde yalnız olmadığı, PKK ile yürütülen Kent Uzlaşısı adlı diplomatik zeminin Türkiye ayağını yöneten isim olan Azat Barış'ın da toplantılarda bulunduğu ortaya çıktı. Son TV'nin hassas güvenlik kaynaklarına dayandırdığı bilgilere göre Azat Barış'ın oteldeki giriş çıkışları görüntülendi. Bazı toplantılarda Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ile konum birlikteliği sağlandı. İstihbarat birimleri videolarda Azat Barış'ın kurtarılan sahneleri ayıklayıp kriminal incelemeye aldı. Bu gelişme CHP Genel Merkezi'nin bilgisi dışında Kent Uzlaşısı adı altında Ekrem İmamoğlu tarafından yürütülen ve geliştirilen ittifakın PKK terör örgütü ile örgütsel diplomasi boyutuna ulaştığını ortaya koyuyor. Siber suçlarla mücadele ekipleri ana cihazdan alınan görüntülerin büyük kısmına önümüzdeki 2 ay içinde tamamen erişmeyi öngörüyor. İlk verilere göre sır ziyaretçinin kimliği teşhis edildi. Servis kapısı görüntüleri netleşti. Azat Barış'ın Polat Otel'deki varlığı belgelenmiş oldu. Görsellerin ve videoların önce güvenlik kurumları, ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ile paylaşılması bekleniyor. Son TV'nin elde ettiği bilgilere göre görüşmelerde HDP'li Azat Barış da yer aldı. Özellikle Kent Uzlaşısı protokolü bağlamında yapılan özel görüşmelerin içeriği devletin ilgili kurumları tarafından ulusal güvenlik kapsamında inceleniyor. İmamoğlu'nun sır ziyaretçisiyle yaptığı buluşmalar, Azat Barış ile planlanan stratejik diyaloglar, Kent uzlaşısının sahaya yansıyan para trafiği ve organizasyon yapısı, görüntüler temizleniyor, ihanetin boyutu ortaya çıkacak. Silinen kayıtların veri kurtarma yazılımlarıyla geri getirildi. Görüntülerin bulanıklaştırdığı bölümlerde özel filtreleme cihazları kullanıldı. Kimin ne zaman, hangi katlarda kimle görüştüğüne dair çok sayıda bilgiye ulaşılması bekleniyor. İhanetin boyutunun kurtarılan görüntülerle tarihe adeta not düşecek düzeyde derinleşeceği kaydediliyor. Sonuç: Polat Rönesans Otel'de yürütülen ve sadece sinyal kesicilerle değil, bilinçli bir yönetim organizasyonuyla örtbas edilmeye çalışılan bu görüşmelerin görüntü kayıtlarına tam olarak ulaşıldıktan sonra sır ziyaretçinin yüzü, PKK'nın uzantısıyla sürdürülen yıkıcı, bölücü, hain planlar, otelden içeri sokulan gizli isimler ve tüm bu yapının kayıt dışı görüntüleri gün yüzüne çıkacak. Öte yandan İstanbul Üniversitesi yatay geçişi usulsüz olduğu gerekçesiyle diplomasını iptal etti. İBB eski başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploma bilgisini üniversitenin veri tabanından sildi. İmamoğlu'nun E-Devlet'ten yapacağı mezuniyet sorgusunda artık lise mezunu olduğu görünecek.
Ne olmuştu? İstanbul Üniversitesi İBB eski Başkanı Ekrem İmamoğlu ile aynı dönem onun gibi geçiş yapan 27 kişinin diplomasının geri alınmak suretiyle iptal edilmesine karar verildiğini açıkladı. CHP'li Ekrem İmamoğlu'nun usulsüz diploma skandalı soruşturmasında yeni bir gelişme yaşandı. Savcılığın talebi sonrası inceleme başlatan İstanbul Üniversitesi, İmamoğlu'nun da arasında olduğu 28 kişinin diplomasının iptal edilmesine karar verdi. Açıklamada üniversitenin yönetim kurulunun 18 Mart 2025 tarih ve 61. toplantısında alınan 3 sayılı karar ile aralarında Ekrem İmamoğlu'nun da olduğu 28 kişinin yatay geçiş kararlarının ve bu kararlara dayalı olarak bu kişilerin elde ettikleri mezuniyetlerin ve diplomaların yokluk ve açık hata gerekçeleriyle geri alınmak suretiyle iptal edilmesine karar verildiği dile getirildi. Açıklamada üniversitemizde görevlendirilen inceleme komisyonu tarafından hazırlanan rapor uyarınca Yükseköğretim Kurulu kararlarına ve mevzuatın aradığı şartlara aykırı olarak 1990 yılında üniversitemiz İşletme Fakültesi İngilizce programına usulsüz yatay geçiş yapan 38 kişiden kaydı silinen 10 kişinin yatay geçiş kararlarının geri kalan ve Yükseköğretim Denetleme Kurulu Başkanlığı'nın araştırma raporunda adı geçen kişi dahil mezun olan 28 kişinin yatay geçiş kararlarının ve bu kararlara dayalı olarak bu kişilerin elde ettikleri mezuniyetlerin ve diplomaların yokluk ve açık hata gerekçeleriyle geri alınmak suretiyle iptal edilmesine, üniversitemizin tüm fakültelerinde yapılmış olan yatay geçişlerle ilgili inceleme ve araştırmalara devam edilmesine ve akabinde gerekli iş ve işlemlerin tesis edilmesine karar verilmiştir denildi. Açıklamada bilgi ve belgelerin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına ve YÖK'e gönderileceği bilgisi verildi.
Bunlar henüz heybede duran büyük turplar ortaya dökülmeden CHP'nin bizzat içinden gelen belge ve bilgiler ışığında güvenlik güçlerinin ve yargının elde ettiği suçlar. Heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.